Merhabalar. Bugün sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. Biyomekanik analizlerin fizyoterapiye katkıları nelerdir? Biyomekanik analizler kişiye özgü yapılması gerekir. Bir kişinin bir eklemdeki hareket limitasyonu diğer kişiyle bir değildir. O yüzden kişilere özgü bir terapi programı uygulamak gerekir. Diğer soruya geçiyorum. Bedenin kendi kendini sürdürebilme kapasitesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok güzel bir şey <laughs> düşünüyorum. Herkes kendi bedeniyle birlikte yaşıyor ve kendi bedenindeki deneyimleri bireysel olarak yaklaşıyor. O yüzden yaşadığı problemleri kendi deneyimliyor ve ona göre bize aktarıyor. Burada kişileri dinlememiz çok önemli oluyor. Diğer soruya geçiyorum. Fizyoterapi etik kuralları hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesleğimizde etik kuralları olması gerekiyor. Karşımızdaki danışanın bir insan olduğunu unutmamamız gerekiyor. Onun yaşadığı sorunları çok öznel bir şekilde yaklaşmalıyız. Yeri geliyor işte sosyal medyada paylaşımlar yapılabiliyor. Bunların yapılmaması gerekiyor gibi söyleyebilirim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.